Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar ünlü ve sevilen oyuncumuz Hazal Subaşı ve Ozan Dolunay yepyeni videolarını sizlerle paylaşmak istedim. Arkadaşlar Hazal Subaşı ve Ozan Dolunay'ın yeni görüntüsü gelmiş ve gördüğünüz gibi onlar çok üzgünler. Yüzlerinden düşen bin parça Bildiğiniz üzere herkesi sevgilisinden ayrılmışlar ve onların gözündeki bu çaresizliği, bu zavallılığı, bu üzgünlüğü görebiliyoruz arkadaşlar. Bu bizleri çok üzdü ve onlara e, çok iyi davranıyorlar ve onları çok seviyoruz arkadaşlar. Eğer siz de benim gelecek videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basın. Hoşçakalın. Gelecek videolarımda görüşürüz. Teşekkürler arkadaşlar. Sağ olun.